Merhabalar, Kokulu Sohbetlere hoş geldiniz.
Merhabalar, Kokulu Sohbetlere hoş geldiniz.
Ben Gülistan.
Ben Cihan.
Bugün sizlere Swiss Arabian markasının yine Arap markası Rose 01 isimli parfümünü tanıtacağız.
Evet,
Öncelikle şişesini yakın plandan gösterelim sizlere. Çok güzel bir şişesi var. Ve kapağında da Swiss Arabian markasının logosu mevcut.
çok güzel. Şöyle yukarıdan da göster de logosu falan var. Çok güzel yani.
Evet.
Havalı bir şey.
Ve burada gördüğünüz gibi Parfums De Marly markasının Delina adlı parfümü de yanımızda. Niye yanımızda? Tabii ki benzediklerinden ötürü.
Evet,
Şimdi hemen size Rose 01'ı tanıtalım.
evet. Oh, çok güzel.
Çok güzel, ferah bir açılışı var. Yine Delina gibi aynı. Liçi.
Hmm.
Ben bu arada tekrar Delina'yı da sıkmak istiyorum.
Ben, ah, pardon. Ben bir fıstığa bunu sıkmak istiyorum ya.
Tamam, sık bakalım. Ben de Delina'yı sıkayım.
Biraz eşofmanıma geldi.
Hemen karşılaştırmaya başlayalım. İkisi de biliyorsunuz gül ve liçi açılışı yapan parfüm.
Bunu da kokuyor. Ama bence şimdi karşılaşmadan önce bir Rose One'ın kokusunu açıklayalım. Hemen karşılaştırmayalım. Arkadaşlar Rose 01 güllü, liçili ve başka ne var?
Evet, hemen notalarını okuyayım ben.
Ha, okuyalım.
Evet, üst notalarda liçi, bergamot, pembe biber. Orta notalarda Bulgar gülü, piyoni, muskat. Baz notalarda misk, vanilya ve kaşmeran var. Şimdi Delina'da bildiğimiz meşhur rubarb notası, yani ravent kökü dediğimiz bizim de kullandığımız, yani çoğu yabancıların da yemeklerinde kullandığı bir tür sebze ve ot diyebiliriz. Yaprakları yeşil, gövdesi pembe renk olan keskin bir toprağımsı, böyle keskin bitki, kendine özgü, hani kerevizi andırıyor biraz bana o. O tarz bir koku.
Oo, çok güzel. Bu arada çok yeşil ve böyle bitkisel bir koku bu arada.
O ferahlık, bergamottan gelen ferahlık Rose 01'da mevcut.
Tatlı ve floral, çok güzel. Evet.
Delina'da hem bergamot hem rubarb kökü var. Dolayısıyla Delina biraz bir tık daha keskin gibi.
Bir de Delina'da arkadaşlar, onu da hemen söyleyeyim. Nutmeg, yani böyle fındık gibi bir nota var ve çok belli oluyor. Fındığımsı bir koku geliyor. Sen de bir koku istersen.
Sana öyle geldi.
Yani bariz bir şekilde fındığımsı bir Stronger With You Intensive'de falan da var.
Evet, bir fındığımsı. Evet, evet.
Benim hiç hoşuma gitmiyor bu arada. Ama burada çok fena değil yani.
Şimdi Rose 01'ı şöyle anlatabilirim. Açılışta Delina, daha sonraki oturumunda diyeyim, daha çok Delina Exclusif'i andırıyor bana göre.
Ama gerçekten birbirlerine çok benzediğini söyleyebiliriz.
Çok benziyorlar.
İkisi de zaten Delina'nın ne kadar yoğun bir parfüm olduğunu bilenler bilir. Rose 01 da Delina kadar yoğun, kalıcı, yayılımı yüksek bir koku.
Çok, evet. Zaten Arap parfümleri genelde kaliteli oluyor.
Evet, Swiss Arabian da gayet güzel bir marka. Bunu tabii ki Türkiye'den temini sanıyorum biraz zor. Lattafa markası gibi örneğin daha sık bulunabilen, yani daha kolay bulunabilen bir marka değil gördüğüm kadarıyla. Ama ulaşırsanız gerçekten evet önereceğimiz bir koku.
Öneririm ben de bu arada. Kesinlikle.
Genel olarak Delina'yı beğeniyor musun? Onu sorayım kadınlarda.
Ben annemde koklamıştım.
Yani
Çok hoşuma gitmişti bu arada. Ama şunu da söylemem lazım. Ben Rose Ovan'ı açıkçası daha çok beğendim. Bu daha güllü, daha tatlı. Delina ise daha az fresh, daha az tatlı ve daha az güllü.
Bilenler için Initio'dan Atomic Rose da evet yine gül içeren parfümlerden, yani bunları birbirlerini andıran parfümler.
Ona da çok benziyor.
Fakat tabii ki Atomic Rose biraz daha geceye uygun, yani Delina'ya göre daha geceye uygun, daha alımlı, cazibeli diyebileceğimiz bir parfüm diye düşünüyorum. Parfums de Marly'nin kokuları aslında gece gündüz her mevsime uyacak parfümler bence. Ama dediğim gibi gündüze daha çok uyduruyorum ben. Kalıcılıkları konusunda zaten yani bütün gün üzerinizde kalacak kokular.
Ya fark etmez bence.
Aynı şekilde Swiss Arabian'da aynı performansı yakalıyor diyebilirim kendi adıma. Evet, ben öneriyorum.
Bu arada ben de kesinlikle öneriyorum.
Sen öner. Evet.
İkisini de çok öneriyorum.
Evet.
Yani hangisini beğenirseniz kesinlikle öneriyorum. İkisinin de aşırı feminen olduğunu düşünüyorum ama ona rağmen arkadaşlar Snoop Dogg'u bilenler varsa arkadaşlar onun parfümü bu arada. <laughs> Snoop Dogg bunu Delina kullanıyormuş. Şişesini göstereyim öyle.
Artık ne kullanacağını <laughs> şaşırdığı için olabilir.
Evet. Yani ona rağmen bu arada çok feminen bir parfüm bence.
Evet, kesinlikle feminen.
Bu arada şu kapağını da ben hiç <laughs> sevmiyorum. Parfüm hani kadın olanların. Böyle futbol topu gibi gözüküyor bence. Yani ama şişesi o kadar önemli değil tabii bence.
Ya ben şahsen şişelerini beğeniyorum.
Kokusu daha önemli.
Yani romantik, kadınsı, feminen yani ben beğeniyorum.
Yani. Şişesi güzel de kapağı ne bileyim bakın. Top var yani öyle.
Evet. Rose One'la ilgili söyleyebileceklerimiz bunlardı. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi destekleyin.
Like atın, yorum yapın yani.
Evet, takip edin, yorum yapın. Bizden öneri ve istekleriniz olursa veya eleştirileriniz olursa lütfen bize bildirin. Biz de kanalımızı ona göre ilerletelim.
Evet.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.